Merhabalar, Hayriye Mutfağımdan hayırlı bir günler. Üzerimde pelerin var arkadaşlar. Namazıma gidecektim. Şimdi üzerimi çıkaracağım. Mutfağımdan sıcakladım. Şöyle bir kaldıra bastı tarifinin başlangıcını bir video olarak çektim. Bu ikinci olarak Sivas ve bütün ülkemizin kültürüne hitap eden, sadece kendi Türkiye'min kültürüne hitap eden ve öğrenip başka ülkelerde de yapılan, yani nerede olursanız olun, Almanya'da, Fransa'da bu mutlaka ki Türkler veya Araplar farklı, bunun farklısı da olsa bu imrik helvasını mutlaka ki yapıyorlar. Ve ben de daha önce de, de e, çektim mi bilmiyorum ama bu Ramazan dolayısıyla bu çekimi sizinle de e, yapımı paylaşmak istedim böyle Hayriye Mutfağımdan, kanalımdan pardon. Ve güzel bir e, imrik başlangıcında hamurumu nasıl yapıyorum sizinle, bunu sadece kesik kesik değil, nasıl e, yaptığımı sizinle paylaştım arkadaşlar. Aslında şeyimi e, içinin yağını tam kıvamında koyunca tepsiye hiç yağ koyulmuyor. Hafif değdiriyor fazla. Ama ben biraz unuttum ama bir şey olmaz diye tekrar yağımı e, onun için hafif yağlı da olsa şerbeti koyunca Hayriye Mutfağımdan bu tatlının erken kızarması lazım. Hemen namazımı da geçmeden bu paylaşımı da sizden yapmak istedim. Biraz daha büyütelim. İçerisine arasına koyacaktım fındıklarımı. Hazır olmadığı için yeni yeni hazırlıyorlar. Kalanı böyle. Tekrar çektiğimde arkadaşlar belki playback olarak koyarım ama tamamen kızarttıktan sonra sizinle görselliğini mutlaka ki paylaşacağım Hayriye Mutfağımdan. Beni böyle e, izleyip bana abone olup beni takip eden değerli insanlar ve takipte kalıp mutfağımı ve beni e, şu anda elimi tamamen görebiliyorsunuzdur mutlaka ki bu şeyi, bu kalıbı, bu şekli herkes mutlaka ki kullanıyor. Bizde e, temiz kullanılmayan kalbur kullanılırdı Sivas'ta. Bunu bilenler bilir ve güzel bir tatlıyla e, geldim ve şeklinde böyle güzel bir şekilde, özenli bir şekilde yapmak. Ve arkadaşlar.